Size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Zihninizin sizi yavaşça yaşlandırdığını hiç fark ettiniz mi? Bugün birlikte çok önemli bir konuya dokunacağız. Yaşlanma. Ama hemen yanlış anlamayın. Fiziksel yaşlanmadan bahsetmiyoruz. Bugün konumuz zihinsel yaşlanma ve bunun hayatımıza etkileri. Zihinsel yaşlanma fark etmeden yaptığımız küçük ama tekrarlayan hatalarla hızlanabilir. İşte bu videoda zihinsel olarak yaşlanmamıza neden olan sekiz kötü alışkanlığı keşfedeceğiz. Haydi kahvenizi ya da çayınızı alın, rahat bir yere oturun ve bu keyifli yolculuğa başlayalım. Çünkü kendimize daha genç bir zihin armağan etmek, hayatın tadını daha çok çıkarmak demektir. Hazırsanız başlayalım. bir. Sürekli mükemmeliyet peşinde koşmak. İlk durağımız hepimizin az ya da çok yaptığı bir hata. Mükemmeliyetçilik. İlk başta bu alışkanlık bizi daha iyi yapıyor gibi görünebilir. Ama aslında zihnimizde büyük bir yük haline gelir. Sürekli daha iyisini yapmalıyım ya da bu yeterince iyi değil demek hem zihinsel hem de duygusal enerjimizi tüketir. Mükemmeliyetçilik genellikle toplumun bizden beklentileri ya da kendi içimizde yarattığımız baskılardan kaynaklanır. İşte tam da bu yüzden bu düşünceyi durdurmanın zamanı geldi. Kendimize şunu hatırlatmalıyız. Kusursuz olmak zorunda değilim, elimden geleni yapmam yeterli. Stoacı filozof Marcus Aurelius, kendine karşı nazik ol der. Bu, elimizden geleni yapıp geri kalanı kabullenmek anlamına gelir. Mükemmeliyetçilikten kurtulmanın yollarını arıyorsanız şu adımları deneyin. Küçük başarıları kutlayın. Bir işi bitirdiğinizde kendinizi takdir edin. Hatalarınızı öğrenme fırsatı olarak görün. Çünkü gerçek gelişim hatalardan gelir. Kendi sınırlarınızı tanıyın. Her şeyi aynı anda yapamazsınız. Önceliklerinizi belirleyin. Unutmayın, asıl mükemmellik eksikliklerimizi kabul edebilmekte yatar. iki. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak. Modern dünyanın en büyük tuzaklarından biri, başkalarıyla kendimizi kıyaslamak. Sosyal medya gibi platformlar bu alışkanlığı daha da körüklüyor. Sabah uyanıyorsunuz, telefonunuzu elinize alıyorsunuz ve başkalarının mükemmel hayatlarını görüyorsunuz. Ve sonra kendi hayatınızı sorgulamaya başlıyorsunuz. Neden benim hayatım onlarınki gibi değil? Ama burada şunu hatırlamak gerekiyor. Herkesin hayatı kendine özeldir. Başkalarının başarıları sizin başarınızı küçültmez. Kendinizi kıyaslamak yerine kendi yolculuğunuza odaklanın. Çünkü gerçek mutluluk başkalarına bakarak değil, kendi hayatınızı anlamlandırarak gelir.
Bunu başarmanın yolları: sosyal medyada geçirdiğiniz zamanı sınırlayın. Daha az kıyaslama, daha çok özgürlük. Günlük tutun. Kendinize ait başarıları ve güçlü yanlarınızı yazın. Minnet pratiği yapın. Sahip olduklarınızın değerini bilmek, kıyaslamanın önüne geçer. Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkasının hayatını değil, kendi yolunu takip et. üç. Geçmişe takılı kalmak. Bir diğer kötü alışkanlık, hepimizin zaman zaman yaptığı bir şey, geçmişte yaşamak. Belki geçmişte yaptığınız bir hata, belki de bir travma, zihninizde sürekli dönüp duruyor. Keşke böyle yapsaydım ya da neden böyle oldu gibi sorularla zihinsel enerjimizi tüketiyoruz. Stoacı filozof Epiktetos'un bir sözü vardır. Geçmişte olmuş olanı değiştiremezsin ama ona verdiğin anlamı değiştirebilirsin. Yani geçmişi bir yük olarak değil, bir rehber olarak görmek gerekiyor. Bu düşünceyi hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Geçmişin yükünü kabul edin. Onu değiştiremeyeceğinizi kabullenmek zihinsel huzur getirir. Günlük tutun. Hislerinizi yazmak, onları anlamlandırmanıza ve serbest bırakmanıza yardımcı olur. Affetmeyi öğrenin. Hem kendinizi hem de başkalarını affetmek, geçmişin yaralarını iyileştirir. Unutmayın, hayat geçmişte değil, bugün de yaşanır. dört. Aşırı endişe ve gelecek korkusu. Çok güçlü bir zihin yaşlandırıcı alışkanlık. Sürekli endişe etmek. Gelecekte olacak şeyler hakkında sürekli senaryolar yazmak, sadece zihinsel enerjimizi tüketmekle kalmaz, aynı zamanda bugünün tadını çıkarmamızı engeller. Stoacılar, kontrol edemediğimiz şeyler hakkında endişelenmenin faydasız olduğunu savunur. Epiktetos şöyle der: kontrol edemediğin şeyler için üzülmek zihinsel bir israftır. Peki, endişeyi nasıl azaltabiliriz? Bilinçli farkındalık egzersizleri yapın. Nefesinize odaklanmak, zihninizi şimdiki ana getirir. En kötü senaryo yöntemi kullanın. Olası en kötü durumu düşünün ve bu durumda ne yapabileceğinizi planlayın. Şükran pratiği geliştirin. Her gün minnettar olduğunuz üç şeyi yazmak, zihninizi pozitif bir çerçeveye oturtur. Unutmayın, gelecek henüz yaşanmadı ve bugün yaptıklarınız geleceğinizi şekillendirir. beş. Hayır diyememek. Gerçek bir zihinsel yaşlanma tuzağı. Hayır diyememek. Kaç kez istemediğiniz bir şeye evet dediniz, sadece birilerini kırmamak için? Kaç kez kendi ihtiyaçlarınızı bir kenara bırakıp başkalarının taleplerini önceliklendirdiniz? Hayır diyememek, sizi sadece başkalarının isteklerine bağımlı hale getirmez, aynı zamanda zihinsel tükenmişliğe de neden olur.
Bu alışkanlığın altında genellikle şu korkular yatar. Beni bencil zannederler mi? Ya da beni sevmemeye başlarlar mı? Ama unutmayın, hayır demek bencil olmak anlamına gelmez. Tam tersine kendinize ve enerjinize saygı duymak demektir. Stoacı filozof Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkalarının senden ne düşündüğünü kontrol edemezsin ama kendi davranışlarını kontrol edebilirsin. Peki hayır diyebilme becerisini nasıl geliştirebilirsiniz? Önceliklerinizi netleştirin. Bir talep geldiğinde kendinize şu soruyu sorun. Bu benim için gerçekten önemli mi? Nazik ama net olun. Şu an bu konuda yardımcı olamayacağım gibi ifadelerle karşınızdakini kırmadan sınırlar çizebilirsiniz. Hayır demeyi bir alışkanlık haline getirin. İlk başta zor gelebilir ama pratik yaptıkça bu beceriyi geliştirebilirsiniz. Unutmayın, hayır diyerek gerçekten evet demek istediğiniz şeylere yer açarsınız. altı. Kendinizi sürekli eleştirmek. Kendinize karşı ne kadar naziksiniz? Çoğumuz, başkalarına gösterdiğimiz şefkati kendimize göstermeyi unuturuz. Hata yaptığınızda ya da işler yolunda gitmediğinde bu benim suçum ya da neden daha iyi yapamadım gibi düşünceler zihninizi ele geçirir. Ama sürekli kendinizi eleştirmek sadece özgüveninizi zedelemekle kalmaz, aynı zamanda zihinsel olarak sizi yaşlandırır. Stoacı bilgelikte kişinin kendisiyle barış içinde olması gerektiği vurgulanır. Marcus Aurelius şöyle der: Kendi hatalarını gör ama kendine düşman olma. Hatalar, öğrenmek ve büyümek için bir fırsattır. Peki bu alışkanlıktan nasıl kurtulabilirsiniz? Kendi başarılarınızı not alın. Günlük tutarak o gün içinde başardığınız küçük şeyleri yazabilirsiniz. Olumsuz düşüncelerinizi sorgulayın. Bu gerçekten doğru mu diye sorun. Çoğu zaman kendimize söylediğimiz negatif şeyler abartılıdır. Kendinize bir arkadaş gibi davranın. Bir arkadaşınız hata yaptığında ona nasıl destek oluyorsanız kendinize de aynı şekilde yaklaşın. Unutmayın, herkes hata yapar, insan olmak bunu gerektirir. Ama bu hatalar sizi tanımlamaz. Kendinizi nazikçe eleştirdiğinizde zihinsel huzur bulabilirsiniz. yedi. Olumsuz düşüncelere sürekli odaklanmak. Bir kötü alışkanlık da olumsuz düşüncelere saplanıp kalmak. Hepimiz bazen bu iş kesin kötü sonuçlanacak ya da başaramayacağım gibi düşüncelerle boğuşuruz. Ama bu düşünceler bir kartopu gibi büyüyerek zihnimizi ele geçirebilir ve bizi sürekli bir stres döngüsüne sürükleyebilir. Stoacı filozoflar zihnimizin düşüncelerimizden oluştuğunu ve bu düşünceleri kontrol edebileceğimizi savunur. Marcus Aurelius'un dediği gibi, olayları değil, onlara verdiğin tepkileri kontrol edebilirsin.
Olumsuz düşünceleri nasıl yönetebilirsiniz? Düşüncelerinizi fark edin ve isimlendirin. Olumsuz bir düşünce geldiğinde bu bir kaygı düşüncesi diyerek onu tanımlayın ve mesafe koyun. Pozitif alışkanlıklar geliştirin. Her gün minnettar olduğunuz üç şeyi yazmak zihninizi olumlu bir çerçeveye oturtur. Zihninizi meşgul edin. Egzersiz yapmak, yeni bir hobi edinmek ya da meditasyon yapmak zihninizi olumsuz düşüncelerden uzaklaştırır. Unutmayın, zihninizde ne ekerseniz onu biçersiniz. Olumsuz düşünceler yerine umut ve pozitiflik ekin. sekiz. Başkalarının onayına fazla bağlı kalmak. Dostlar, son durağımıza geldik. Başkalarının ne düşündüğüne fazla önem vermek. Acaba beni beğendiler mi ya da bu yaptığım yeterince etkileyici miydi gibi düşünceler özgüveninizi baltalar ve sizi kendi yolunuzdan uzaklaştırır. Sürekli başkalarının onayını aramak, zihinsel huzurunuzu elinizden alır. Stoacılar, içsel tatminin yalnızca kendimizden gelebileceğini söyler. Epiktetos şöyle der, başkalarının görüşleri senin gerçek değerini belirlemez. Peki bu alışkanlıktan nasıl kurtulabilirsiniz? Kendi değerlerinizi tanımlayın. Hayatta neye gerçekten önem verdiğinizi belirleyin ve buna göre yaşayın. Eleştirilerden ve övgülerden mesafe koyun. Birisi sizi eleştirdiğinde ya da övdüğünde, bunun sizin kim olduğunuzu değiştirmediğini hatırlayın. Kendi hedeflerinize odaklanın. Başkalarının beklentileri yerine kendi önceliklerinizi takip edin. Unutmayın, başkalarının onayını almak zorunda değilsiniz. Gerçek mutluluk, kendi değerlerinize göre yaşadığınızda gelir. Bugün birlikte zihinsel yaşlanmayı hızlandıran sekiz kötü alışkanlığı keşfettik. Bu alışkanlıklar, farkında olmadan zihinsel enerjimizi tüketiyor ve bizi olduğumuzdan daha yaşlı hissettiriyor. Ama güzel haber şu, bu alışkanlıkları değiştirmek bizim elimizde. Kendimize daha genç bir zihin armağan etmek için bugün bir adım atabiliriz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kontrol edebileceğin şeylere odaklan ve geri kalanını bırak. Siz de kendi hayatınıza dönüp bakın ve bu alışkanlıklardan hangilerinin sizi etkilediğini fark edin. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden aşağıya bu alışkanlıklar hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Zihinsel huzuru bulmak, sadece daha genç değil, aynı zamanda daha özgür hissetmek demektir. Unutmayın, yaşlanmayı yavaşlatmanın en güzel yolu zihinsel huzuru bulmaktır. Kendinize iyi bakın, zihninizi arındırın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.